Kafan acıdı değil mi? Alo de. Doktor bey de. Çabuk gel de, çabuk. Kafamı acıttım de.
Beni mi çağırdınız?
Evet doktor bey, seni çağırdık.
Bu sefer neresini vurdu?
Kafa... Kızım zıplama, düşersin. Düşersin, zıplama.
Hı?
Hayır anneciğim, şımarma. Aa, İlayda ben sana dedim ama düşersin diye. Hemen doktor abi arayalım. Hadi yanındaki telefondan ara, koca telefondan. İlayda neren acıdı? Bacağın acıdı. Dur hemen arayalım. Alo de şuna. Alo de. Alo, alo. Alo, doktor abisi hemen gel. Hemen bacağı acımış.
Beni mi çağırdınız?
Evet doktor bey, sizi çağırdık.
Gel bakalım.
Bacağı acımış.
Ben senin bir bacağını yara bandı yapıştıralım. Bir daha yapma, tamam mı? Gel burası mı? Aa, neresi? Neresi acıdı?
Neresi acıdı? Şurası acıdı. Gel göstereyim İlayda. Gel otur. Ay yatarak gösterecekmiş doktor bey. Burası, şurası, diz kapağı.
Tamam, takalım. Bir daha şımarma, tamam mı? Tamam mı? Yaramazlık yok. Hadi bay bay.
Kalk kızım, bir daha yaramazlık yapma, oldu mu? Oldu mu anneciğim? Kolun mu acıdı? Kolu acıdı şimdi de ya. Doktor bey ara. Dok- Telefonun nerede? Telefonun nerede? Git telefonundan doktor bey ara. Doktor bey, doktor bey hemen gelin. İlayda'nın kolu acıdı. Neresi acıdı? Hangi kolun acıdı İlayda?
Beni mi çağırdınız?
Evet doktor bey, sizi çağırdık. Yara bandınız var mı? Kolu çok acımış.
Var iki tane. Hangisini istiyorsun bakalım? Yeşil.
Koluna tak doktor bey.
Ne? Siyah mı? Ben takayım mı?
Şurası acıdı.
Yaramazlık yapma. Sakın buradan bir yerden atlama. Koltuktan atlama. Tamam mı?
Aa, İlayda neren acıdı? Ne oldu anneciğim? Hiç durmuyorsun değil mi? Kafan acıdı değil mi? Hemen doktor beyi arayalım. Telefonun senin büyük telefon nerede? Büyük telefonun nerede? Kafan acıdı değil mi? Alo de.
Alo.
Doktor bey de.
Dede.
Çabuk geldi, çabuk. Kafamı acıttım de.
Tamam.
Acıdı.
Beni mi çağırdınız?
Evet doktor bey, seni çağırdık.
Bu sefer neresiniz?
Kafasına vurdu. Yara bandın var mı?
Var. Bir tane daha yeşil.
Hangi renk? Yeşil. Dur yardım edeyim. Kafasına vurdu. Kaydıraktan kaydı. Bir daha şımarma İlayda, tamam mı? Kafanı, bacağını, her yerini acıttın.
Bir daha sakın şuradan yapamazsın. Bak böyle kaydım derken. Aa! Aa!
Al işte doktor bey şimdi gitti. Yara bandı varsa sen yara bandını doktor beye tak. Doktor beye yara bandı yok mu? Aa, nasıl yok? Anne arayın. Çabuk, telefonunuz nerede? Doktor anne arayın.
Anne anne. Doktor anne, doktor anne gel.
Hemen geliyorum. Ne oldu?
Kafamı vurdum.
Doktorcuğum sen de mi gittin? Mahvolmuşsun. Nereni vurdun?
Kafamı vurdum.
Hemen geliyor bir yara bandı. Yara bandı getirdi.
Hangi bandıdan?
Biraz değişik böyle yeşilli mavili. Hadi takalım gel.
Bakayım.
Sen yap aç. Ben de şöyle tutayım. Tak bakalım.
Bakayım ilk başta gösterelim.
Evet devam et. Hadi tak anneciğim. Aa, hepsi yaralı oldu. Hepsi. Bir daha yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Ay. Tamam. Tamam.
Hoşça kalın.
Bye bye.